O yerde mi yatırdılar benim Ponçuğumu bu pis kediler? Yerde mi yatırdılar benim çocuğumu? Ölem. Oy. Ponçuk. Oy suratı, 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 suratı. Heh, suratı, suratı. <laughs> Ponçuk. Yerde yatmış benim çocuğum, yerde yatmış benim çocuğum. Yerlerde yatırmışlar o bakışına kurban. Döveceğim o kedileri, döveceğim o pis kediler. Benim çocuğumu yerlerde yatırıyorlar. Benim çocuğumu yerlerde yatırıyorlar. Ponçuğum. Bak ya, bak, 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 bak. Hay ben yerimden memnunum, kalkamam. Kalkamam çocuğum. Heh.